Aloe vera bitkisinden yaşlanma karşıtı maske tarifi. 2 tane aloe vera bitkimi kestim, yıkadım ve şimdi peçete ile iyice kurulayıp onu doğrayıp robotuma aktarıyorum. Aloe vera yapraklarının cilt bakım ürünlerinde en çok kullanılan doğal içeriklerden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Güneş yanıklarına, küçük kesik ve sıyrıklara, tahriş ve kızarıklıklara şifa veren aloe vera aynı zamanda çok etkili bir cilt bakım kremi işlevi de görüyor. Aloe vera diğer nemlendiriciler gibi ciltte ağır bir his bırakmıyor ve cilt tarafından hızlıca emiliyor. Kuru ve pul pul dökülen ciltlere çok iyi geldiği gibi yağlı ve akneye yatkın ciltler için de çok etkilidir. Bildiğiniz gibi cildimiz yaşlandıkça elastikiyetini kaybediyor. Zamanla ağız kenarında gülümseme çizgilerimiz, göz çevresinde kazayaklarımız ve boynumuzda sarkmalar beliriyor. Aloe vera cildin elastikiyetini korumasına yardımcı olan yaşlanma karşıtı bileşenlerden oluşuyor. Cildimize bu kadar faydası varken biz de onu bugün maske yapıyoruz arkadaşlar. Robotuma doğradım. Şimdi robottan geçirip sıvı hale getirdim. Şimdi onu süzgeçten cezveme aktarıyorum. Tamamen pürüzsüz olmasını istiyorum. Robottan geçirince bu şekilde tamamen köpük haline geliyor. Fakat biraz bekledikten sonra köpüğü geçiyor ve suyu kalıyor. Aslında bu haliyle bile cildinize çok güzel sürüp kullanabilirsiniz. Kıvamı çok güzel oluyor. Eğer elinizde başka malzeme yoksa sade bu haliyle bile yüzünüze kullanabilirsiniz. Süzgeçten geçirdikten sonra üzerine bir kaşık pirinç unu ekliyorum ve karıştırıp ocağa alıyorum. Kıvam alana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Krem kıvamına geldikten sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi pişerken artık köpüklenmesi gidiyor. Tamamen istediğimiz kıvama geldi. Kremimizi hemen küçük bir kaseye aktarıyoruz. Onu soğumaya bırakıyoruz. O soğurken hemen diğer malzememize geçelim.
Keten tohumu kullanıyoruz arkadaşlar. Bir kaşık cezveme ekliyorum ve üzerine bir su bardağı su ekleyip ocağa alıyorum. Jel kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Bu şekilde jel kıvamına geldi ve hemen onu süzgeçten geçiriyorum. Tohumlarından ayırmış oluyoruz. Keten tohumu jeli yaşlanmayı geciktirir, daha sağlıklı cilt tonuna sahip olmanızı sağlar, cildi derinlemesine nemlendirir ve cildi gerginleştirir. Bu da hazır olduğuna göre artık ikisini birleştirme zamanı. Şimdi aloe vera kremini hemen keten tohumu jeline aktarıyoruz ve iyice özleşene kadar karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi az malzemeli harika bir maske hazırladık arkadaşlar. Sadece 2-3 malzeme ile cildinizdeki koyu lekelerden ve ince çizgilerden bu şekilde kurtulmanız mümkün. Bu maskeyi haftada 2, en fazla 3 gün uygulayabilirsiniz. Cildinize sürüp 30 dakika bekletin ve ardından soğuk suyla yıkayın. En son nemlendirici sürmeyi unutmayın tabii ki. Buzdolabında cam kavanozda saklayabilirsiniz. Aloe vera maskesi ile cildinizi daha sağlıklı, pürüzsüz ve genç gösterebilirsiniz. Umarım sizler de yapıp faydasını görürsünüz arkadaşlar. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki yeni tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.